Kurt postun, bey kimsenin önünde eğilmez oğul. Öyle bir devlet olmalı ki adalet onunla yeniden dirilmeli. Alemi İslam huzur bulmalı. Korkudan titremeli, ahlak onunla kıyama kalkmalı. Baş olmak, bey olmak her daim zordur. Zira diz düşerse toprağa, baş düşerse taşa gelir. İzzet ise bin musibette, bin rahmette hakikati unutmayanlardır. Kaba kuvvetle, kara pusatla mı sağlanır sanırsın?
Haksızlığın hakkından kara pusat gelmez de ne gelir Edebalı?
Adalet gelir. Ham Osmancık, canı tez olanın sağlam işi de az olur.
Diyarlara Süleyman olasın. Devleti ebed müddet olasın.
Şeytanla insan arasındaki fark nerededir bala? İnsana yakışır. Rabbim belki de en çok af dileyen kullarını sever. Tın. Senin tek gayen, tek muradın hak yolunda gaza olmalıdır. Daha kim gerek sana?
Edebalı! Neredesin?
İnsan denen mahlukun sevdikleri kalbindedir oğul. Beni başka yerde arama. Senin tek gayen, tek muradın hak yolunda gaza olmalıdır.